Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. İlaçlama yapmak için köye gelmiştim ama hava yağışlı olduğu için maalesef ilaçlama yapamıyorum. Şöyle gökyüzünden de anlaşılacağı gibi, hatta şu anda yağmur çiseliyor. Ee, dün itibariyle holderime bir takım bakımlar yaptım. Yani ilaçlama pülverizatörümüze bir takım bakımlar yaptık. Şöyle göstereyim. Bunlarla ilgili kısaca anlatmak istediklerim var. Onları anlatacağım ve e, ilaçlama pülverizatöründe, holderinde hilal sistemini anlatacağım. İlaçlamada hilal sistemini anlatacağım. Hilal sistemiyle ilaçlama nasıl yapılıyor? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda da pülverizatörümüzü de tanıtmış olayım. Çünkü üç yıldır kullanıyorum. üç yıldır kullandığım için ve memnun kaldığım için hem bu markadan hem de bu sistemden memnun kaldığım için bundan da bahsetmek istedim. Şöyle ben kameramı çevireyim. Anlatmaya devam edelim. Evet. Şöyle bartech P T dört yüz marka ilaçlama pülverizatörü kullanıyorum. elli metrelik hortum kullanıyorum. elli metrelik hortum bahçemizde birçok yere traktörlerimize girebildiğimiz için benim için yeterli. Daha fazla hortum açmak kapamak zor olduğu için elli metrelik hortumla işimizi görüyoruz. Şimdi şöyle hilal sisteminden bahsetmek istiyorum. Şu hilal sistemi pülverizatörün arkasına e, taktığımız hilal şeklindeki her iki tarafta da üç e, gözü olan, buna dört, beş, altı takılabiliyor. Ben üç gözle bu işleri görüyorum. Şimdi e, bundan şundan dolayı bahsetmek istiyorum. Eğer fındık bahçelerinde, özellikle bizim bu Düzce bölgesinde bahçelerimizde traktör gidebiliyor. Birçok alanda traktör gidebiliyor. E, traktör gidebilen bahçelerde hiç hortum açmaya gerek yok. O yüzden bu sistemi anlatmak istiyorum. E, biz e, yaklaşık e, on beş dönümlük bahçemiz, işte on dönümlük bizim bahçemizde, e, diğer bahçelerimizin de beş dönümlük kısmında aslında traktör gidebiliyor. O kısımlarda ben bunu açıp kullanıyorum. E, neden bunu, bu sistemi kullanıyorum? Şimdi birazdan da traktör çalışıp göstereceğim. E, dört yüz litrelik tankı bu sistemle ilaçlamak yarım saat sürüyor. Ee, onun haricinde hortumla ilaçlamak en az bir buçuk saat sürüyor ve tamamen beden yorgunluğu, tamamen insana eziyet oluyor hortumla ilaçlama. Bunu herkes zaten biliyor. Bu e, kanalı izleyenlerin çoğu fındıkla uğraştığı için bu sistemi zaten biliyorlar. Ben şimdi şundan dolayı bahsetmek istedim aslında. E, dün bir takım bakımlar yaptım. E, geçen ilaçlama yaparken şu e, kısımdaki e, uç noktadan çıkmıştı. E, bunu tamir ettim ama olmadı. Ben de bunu e, baktım internetteki fiyatlarına yüz kırk beş lira civarındaydı. Ben bunu e, bizim Düzce'deki tarımcıdan, tarım aletleri satan e, ziraatçıdan yüz yirmi liraya aldım. Hatta yedek de aldım bulunsun diye. Şimdi ben buradaki temizlemeleri şu şekil yapıyordum. Her iki tank ilaçlama yaptıktan sonra sadece şu, şu kısmı ve şurayı temizliyordum. Ancak e, ben bunları söktüğümde bu elimdeki geçen gün bozulunca bunu biraz inceledim dükkanda. Bunu şu şekil yapmam gerekiyor. Şuradaki vidayı da gevşetip E, bunu tamamen geriye ileriye geri ileri yaparak V D kırkla yani yağlayıcıyla bunu yağladım. E, bu yeni olduğu için şimdi bu pırıl pırıl da diğerlerini yağladım. E, bundan sonra her iki tank ilaçlamada ya da e, dört tank ilaçlamada bu işlemi daha sık yapacağım. Çünkü bunlar daha sağlıklı çalışır o zaman. Çünkü bunların hepsi meğer tıkalıymıştı. Yani zor bir şekilde atıyormuştu. Ee, zorlandığı için de bazen buralardan bazen de şu noktalardan böyle kaçırmalar yapıyordu. Şimdi bu sistemi tamamen yeniledim. Ee, çok da güzel bir sistem. Fazla lafı uzatmadan ben bu sistemi hemen size anlatmak istiyorum. Şöylece daha doğrusu göstermek istiyorum. Traktörümüzü bir çalıştıralım. Bakalım. Evet. Şöyle kaldıralım. Hemen Massey Ferguson iki yüz kırkımızda. Evet. Hemen sistem devreye girdi. Şöyle gaz verdiğimizde de şu şekil. Bakın nasıl bir ilaçlama yaptığını daha iyi buradan anlayacaksınız. Hatta arkasından gösterirsem daha iyi. Bakın şu an traktörden yaklaşık altı yedi metre uzaktayım. Benim üzerime kadar damlacıklar geliyor. Sistemi böylece göstermiş olayım. Eğer bahçelerimizde traktör gidebiliyorsa, ilaçlama pülverizatörümüzde de turbo ilaçlama sistemi yoksa, bu sistemin en güzeli tabii ki turbo. Turbo ile kesinlikle bu sistem kıyaslanmaz. Ancak turbolu sistem, ben bu ilaçlama holderini iki buçuk yıl önce aldığımda ben beş bin beş yüz T L'ye almıştım bu sistemle birlikte. O sistem için sekiz yüz T L para ödemiştim. Bugün internette baktığımda iki bin iki bin beş yüz lira civarında o sistem. E, turbolu o zaman için on iki bin T L'ydi. E, on iki bin T L'ydi. Ben bunu beş bin beş yüz aldığım için ve e, tamamen turbolu sistemi de kullanamayacağım için bu sistemin yani sekiz yüz lira vererek bu sistemin olmasını istedim. Bu sistemi e, kesinlikle tavsiye ederim. E, Bartech P T dört yüz modelini de kesinlikle tavsiye ederim. üç yıldır kullanıyorum. Allah'a şükür hiçbir sorun çıkarmadı. Zaten yağ basanın pompası var. üç membranlı. E, hortumumuz Sel Odeon marka yetmiş beş bar hortumumuz var. Tabancamızda, hortumun ucundaki tabancamızda yine Bartech marka tabancamız var. Bu tabancadan da çok memnunum. Çok güzel püskürtüyor. Şimdi onu göstermeyeceğim. Şu sistemde tamamen e, nasıl ilaçlamanın nasıl rahat olacağını e, az çok buradan anlayabilirsiniz. Yeter ki fındık bahçemizde traktörümüz ilerleyebilsin. En azından traktörle ilerleyebileceğiniz kısımlarda şu sistemi açmanız bile yeterli. Şöyle e, uzaklaştım ki daha geniş açıdan göstermek için, hem de traktörün sesinden biraz uzak kalmak istedim. Şu damlacıkları da görmenizi istiyorum. Şu an en e, uç nokta gösterdiğim nokta yedi metre uzaklıkta. Ben e, kameramı başlatmadan önce orayı bir hesaplamıştım.
Bu şekil bakın. Bu şekil ilaçlama çok daha rahat. Yani e, fındık, bağ, bahçe, e, meyve bahçeleri, fındık bahçeleri tarzı ilaçlamada tamamen işi kolaylaştıracak, tamamen kişiyi yormayacak bir sistem. Traktöre biniyorsunuz ve gidiyorsunuz. Hilal sistemi diyorlar buna. Ben o zaman da araştırdığımda hilal sistemi diyorlardı. Yani hilal şeklinde olduğu için herhalde bu sistemden bahsediyorlar. Şöyle. Tabii bunu yaparken kesinlikle rüzgar olmayacak. Zaten diğer türlü hortum açtığımızda da ilaç yaparken, ilaçlama yaparken rüzgar olmaması lazım. Sabah erken saatlerde bu işleri yapmak gerekiyor biliyorsunuz. Yani mümkünse sabah ezanından sonra hava aydınlanır aydınlanmaz başlamak gerekiyor. Ben normal şartlarda e, sabah e, böyle hava aydınlanır aydınlanmaz e, bu sisteme başladığımda hortumla e, öğlene kadar iki tank atabiliyorum ve e, tamamen yorulmuş bir şekilde pertimiz çıkmış vaziyette oluyoruz. E, yani günde iki tank e, tarlalarımızın da yapısından dolayı iki tank ancak atabiliyorum. Ancak şu sistemde e, doldurmasıyla birlikte kırk beş dakikada ilaçlama yapmış oluyoruz bu sistemde. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Bakın ne kadar ince bir şekilde püskürtüyor. Tabii bu şekil, bu sistemde biraz daha ilaçlama, ilaç daha fazla gidiyor. Örnek vereyim. E, dört yüz litrelik dört yüz, dört yüz litrelik tankımızı normal hortumla aşağı yukarı altı yedi dönüm bahçeye atarken bu sistemde dört dört buçuk dönüm, bilemediniz beş dönüm ancak atabiliyorsunuz. Tabii ayarlarından kısıp çoğaltabilirsiniz. Basınç ayarı, bar ayarından dolayı da e, ayarlayabiliyorsunuz onu. O da hemen onu da kısaca gösterip videomu durdurayım burada. Şöyle bir saniye. Hop. Şuradaki basınç ayarından pompamızın şu an üçüncü kademede bunu şu şekilde kaldırarak bakın şu an sistem yavaşladı. Basınç çünkü düştü. Şimdi ikiye düşüreceğim onu tekrar şöyle. Evet, şu an ikide. Şöyle göstereyim. Bakın orada bir, iki, üç, dört var. Şu an ikide. Basınç daha da düşük ve şu an daha az. Yani şu an yedi sekiz metreden beş metreye düştü gibi bir şey oldu. Bu sistemde ilaçlama artık çok daha kolay. Evet, sistem anlaşıldı galiba. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu traktörümüze bir durduralım. Şu an yağmur da bastırdı arkadaşlar. O yüzden videomuzu zaten e, konuyu da anlatabildim inşallah. Bartech P T dört yüz marka pulverizatörümüzden söyleyeceklerimiz bunlar. E, söylemiştim. Yağ basan marka pompamız var. üç membranlı hortumumuz. Şurada tekrar markaya da gösterdim. Bazı arkadaşlarımız, izleyenlerimiz bakın şöyle. Sel Odeon iki bin yirmi yetmiş beş bar. E, hortumumuza bugüne kadar hiçbir sıkıntı olmadı. üç yıldır kullanıyoruz. iki bin yirmide almışız. Hatta e, galiba Ee, iki bin yirmi, evet iki, aynen öyle, iki bin yirmide aldım. iki bin yirmi üç Aralık'ta üç yıl olacak. Yani daha üç yıl olmadı. Birçok kez ilaçlama yaptık. Yılda e, üç defa ilaçlama yapıyoruz. Her yaptığımız ilaçlamada e, en az dört tank ilaç atıyoruz. Çünkü iki defa, bir defa kozalak akarı için ilaçlama yapıyoruz. Bir defa yapraktan besleme için yapıyoruz. Bir defa da e, bordo bulamacı ilaçlaması yapıyoruz. Yani üç defa ilaçlama yapıyoruz. Yılda e, en az on iki tank ilaç atmış oluyoruz bu sistemle. Evet değerli izleyenlerimiz, söyleyeceklerim bu kadar. Yağmur da bastırdı. Traktörümüzü ben içeriye alayım. Anlatacaklarım bunlar. İnşallah faydalı olabilmişimdir. E, faydalı olmak için bu videoları çekiyorum. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olup videolarımdan e, istifade edebilirsiniz. Bana da destek vermiş olursunuz. Gerçi destek derken bundan bir beklentimiz de yok. Herhangi bir beklenti için yapmıyoruz. Ee, sadece yapacağınız yorumlar bizi mutlu ediyor. Biz de yaptığınız yorumlardan yanlışımız varsa yanlışlarımızı düzeltiyoruz. Bilmediklerimizi yorumlar sayesinde öğrenmiş oluyoruz. Ee, ve bir etkileşim halinde bildiklerimizi, bilmediklerimizi yorumlar sayesinde e, genişletmiş oluyoruz. Böylelikle e, burada videomu durdurayım. Allah'a emanet olun.